Bugün Fermentus confertiflorus'un polisakkarit fonksiyonunun monosakkarit bileşim ve sito, sitostatik aktivitesi hakkındaki sunumumu göstereceğim. Makalenin künyesi görüldüğü üzere. Makalenin İngilizce adı Monosaccharides Composition and Cytostatic Activity of Polysaccharide Fraction of Fermentus Confertiflorus. Araştırmacıların adı Florentina, Florentina Gatea, Eugenia Dumit, Dumitra Theodor, Ana Maria Seju ve Leita Elena Radu. Araştırmacıların araştırmacıların üniversitesi, fakültesi, ülkesi National University for Biological Sciences'ın farklı bölümlerinde görevdedirler. Sorumlu yazar Eugenia Dumitra Theodor. Makalenin hangi dergide yayınlandığı Farmacia, yorumlandığı tarih Ocak iki bin on yedi. Makalenin dergideki volüm ve sayısı altmış beş ve beş. Makalenin dergideki sayfa aralığı yedi yüz doksan altı ile sekiz yüz bir. Diğerlerine ulaşamadım. Giriş. Çalışılan tür Fermentus confertiflorus, familyası Montiaceae. Halk tarafından kullanımı kaya bahçelerindeki süs bitkisi olarak kullanılırlar. Ee, Türkçe, Türkçe ismi şöhret çiçeği, İngilizce ismi New Mexico Fameflower. Gereç ve yöntem. E, bitkinin araştırılan kısmı bu paragrafta Fermentus confertiflorus bitkisinden elde edilen polisakkarit fraksiyonun monosakkarit içeriğinin araştırıldığı ve bu türün sağlıklı beslenme potansiyelinin keşfedildiği belirtilmektedir. Bitkinin nereden ve ne zaman toplandığı. Bitki Temmuz iki bin on beşte Bükreş Deltası'ndan toplanmıştır. Bitkinin kim tarafından teşhis edildiği. Fermentus confertiflorus e, Hershkovitz kupon kimliği Bükreş Üniversitesi Botanik Bahçesi'nden uzmanlar tarafından tanımlandı. Drone fiziksel durumu. Bitkiler havalandırılmalı bir Memmert fırınında başlangıç ağırlığının yüzde onuna kadar kurutuldu ve ardından bir öğütücü kullanılarak ince bir şekilde öğütüldü. Yapılan ekstrasyon türü ve türleri: mekanik ekstraksiyon ve çözücülerle ekstraksiyon. Ekst-, ekstraksiyonda kullanılan çözücüler ve elde edilen ekstreler. Eks-, ekstraksiyonda kullanılan çözücüler heksan ve kloroform. Elde edilen ekstreler süpernatantlar ve polisakkarit ekstreleri. Hangi ekstreden izolasyon işleminin yapıldığı Sevak solüsyonu kullanılarak proteinlerin giderilmesi için temizlenmiştir. Son olarak süpernatant etanol kullanılarak konsantre edilmiş ve kurutulmuştur. Yapılan izolasyon işlemi bitki materyalinden polisakkaritlerin çıkarılmasıdır. Ekstre bitki materyalidir.
Kullanılan kromatografik yöntemler kapiler elektroforez ve elektroforetik kromatografidir. Kromatografik yöntemlerde kullanılan çözücü ve çözeltiler. Hidrolize edilmiş polisakkarit numunelerinin ana- analizi için kullanılan bir fenil üç metil beş pirazolon türevi için kullanılan çözeltiler ve kullanılan kromatografik yöntemler hakkında bilgi verilmiştir. Kullanılan spek-, spektrokos, spektroskopik yöntemler sonuç, sonuç kısmının kaynağı gözüküyor. Sonuçlar. Elde edilen bileşiklerin polisakkarit fraksiyonunda ramnoz baskın bileşiktir. Bunu glikoz, arabinoz ve ksiloz takip eder. Manoz ve galaktoz çok az miktarda vardır ama çok az miktardadır. En çok olan ramnoz. Burada onların şeyleri gözüküyor, iskelet yapıları. Ekstrenin veya izole edilen moleküllerin farmakolojik etkileri. Bu metin bitki türü Fermentus'un polisakkarit fraksiyonunun monosakkarit içeriği ve ekstraktın normal ve tümör hücreleri üzerindeki sitotoksisitesi ile ilgili bir araştırmanın sonuçlarını açıklamaktadır. Araştırma Portulaca oleracea'dan elde edilen polisakkaritlerin biyolojik etkileri hakkında yapılan çalışmaların devamı niteliğindedir. Polisakkarit fraksiyonuna elde edilen veriler hidrolize polisakkarit fraksiyonunda ramnozun baskın bileşik olduğunu ve buna glikoz, arabinoz ve ksilozun takip ettiği göstermektedir. Frukt, frukoz, fukoz ve riboz saptanmamıştır. Ayrıca polisakkarit ekstraktı normal ve tümör hücrelerinin üzerindeki sitotoksisite açısından değerlendirilmiştir. Test sonuçları polisakkarit ekstraktların normal hücreler üzerinde sitotoksik olmadığını ancak tümör hücrelerinde sitotoksik etkiler gösterdiğini göstermektedir. Sonuç: Phaeranthus confertiflorus'tan ekstrakte edilen polisakkarit fraksiyonu esas olarak R, G L U, A R A ve X Y L'yi içeriyorlardı. Normal hücreler üzerinde toksisite göstermedi ve bitki ekstraktının orta konsantrasyonlarında bile tümör hücreleri üzerinde ümit verici sitotoksisite gösterdi. Fermentus polisakkarit ekstratının sitostatik etkisinin bizim tarafımızdan Portulaca oleracea, Portulaca pilos, pilosa ekstraktlarının gözlemlenenden daha yüksek olduğunu fark edebiliriz. Bu çalışmadan sonra Fermentus confertiflorus'un muhtemelen yüksek ramnoz ve glikoz içerdiği olan sakkaritlerdeki içeriğiyle ilişkili sitostatik aktivite gibi farmakolojik özellikler için uygun olduğu değerlendirilebilir. Kaynakçam ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.